Evet sevgili sekizinci sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzda MUBA Mutlak Başarı Üslü Sayılar ikinci testi, yani toplamda test beş ile test altı ile karşınızdayız. Birinci soruda bakın, bir altın toplama oyununda her seviye yükseldiğinde oyunun süresi iki katına çıkarken altın sayısı bir önceki seviyedeki altın sayısının yüzde yirmi beşine düşmektedir diyor. Birinci seviyede sekiz üzeri altı adet altın bulunmakta ve birinci seviyeyi bitirme süresi için verilen süre iki üzeri dört saniyedir. Bu oyunda bir saniyede en fazla iki altın toplanabildiği bilinmektedir. Buna göre bu oyunu oynayan bir kişi sadece beşinci seviyede oyunu en az kaç altını toplayamadan, bakın burası önemli, beşinci seviyeyi bitirir. Şimdi bizim için burada bir süre önemli, bir de toplanan altın önemli. Bakın süre birinci seviyede iki üzeri dört. O zaman her seviyede bakın beş tane seviye varmış. iki katına çıkıyormuş. Yani burada iki üzeri beş, burada iki üzeri altı, burada iki üzeri yedi, burada da iki üzeri sekiz. Toplanan e, altın sayısı ise her seferinde e, yüzde yirmi beş düşmekteymiş. Bakın o zaman burada iki üzeri beş, iki üzeri altı, iki üzeri yedi, iki üzeri sekiz, iki üzeri dokuz altın olacak. Birinci seviyede sekiz üzeri altı. Bakın sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. altı ile çarparsak iki üzeri on sekiz altın toplanmıştı. Bu da toplanan altın sayısı. E şimdi bunu hep yüzde yirmi beşine düşmektedir demek. Yani dörde böleceğiz. O zaman burada iki üzeri on altı, burada iki üzeri on dört, burada iki üzeri on iki, burada da iki üzeri on olacak. Yani toplanan altın sayısı bu. Toplam altın sayısı da bu olmuş olacak. E bize toplanamayan altın sayısını sorduğu için iki üzeri onu iki üzeri dokuzdan çıkarmamız gerekiyor. Bakın çıkarma işleminde tabanların ve üstlerin aynı olması gerekiyor. Şunu ben iki çarpı iki üzeri dokuz diye yazarsam bunun da katsayısı birdir. O zaman ikiden bir çıkarsa bir çarpı iki üzeri dokuz, yani iki üzeri dokuz tane altın toplayamamış olacak.
Evet, geldik ikinci soruya. Bakın yukarıda bir merdiven yapımında kullanılan malzeme listeleri verilmiş. Salih Usta'nın fabrikasına tabloda verilen malzemelerin her birinden otuz iki üzeri dört. Bakın bunu hemen ikinin beşinci kuvvetinin dördüncü kuvveti dersek iki üzeri yirmi adet bulunmaktadır. Bu malzemelerin en fazla sayıda merdiven yapılmıştır. Buna göre son durumda en fazla artan malzemeden kaç adet artmıştır diye soruyor. Bakın burada en çok kullanılan, yani bunların hepsi aslında iki üzeri yirmi adet var. Malzeme olarak var. Ama şimdi burada artanları bize soruyor. Şimdi burada en çok kullanılan malzeme sekiz adetle kısa kalas. Yani bunların hepsini biz sekizde eşitleseydik şayet. O zaman burada sekizde sekizi kullanılacaktı. Burada dört tane artacaktı. Burada sıfır zaten. Burada altı tane. Burada da yedi tane. Yani en çok ahşap bakın yedi tane ile ahşap plakadan artmış olacak. İşte bize bunun e, ne kadar arttığını soruyor. Şimdi biz bunların hepsini sekiz aldığımıza göre iki üzeri yirmiyi sekize yani iki üzeri üçe böldüğümüzde iki üzeri on yedi tane ahşap plaka kullanılacak ve bu plakalarda her birinden yedi adet kaldığı için, çünkü bir adet kullanılıyor, yedi adet kaldığı için de çarpı yedi diyerek artan ahşap plaka miktarını yedi çarpı iki üzeri on yedi ile A seçeneği bulmuş olacağız. Üçüncü soru, bakın yere çizilmiş ve iç içe geçmiş beş tane daire şeklindeki halka ile oynanan bu oyunda ardışık iki çemberin çapları arasındaki uzunluk farkı otuz santimetreymiş. Sırası gelen oyuncu en dıştaki çemberin çevresine üzerinden taş atarak en kısa yoldan taşın durduğu noktaya gitmektedir. En içteki çemberin çapı altmış. Bakın çapı altmış ise o zaman yarı çapı otuz, otuz olacak. Şimdi bunun çapı altmış ise ikincinin çapı altmışın otuz fazlası doksan olacak. Yani yarı çapı kırk beş olacak. O zaman buralar on beş on beş. Diğerinde de on beş olacak. Bakın bunda da on beş olacak. Bunda da on beş olacak. Bu şekilde bunların aralarındaki fark on beş olacak. Şimdi sorumuza gelirsek. Fatih üç nolu bölgede duran attığı taşa doğru yürürken en içteki çemberin merkezinden geçtiğine göre aşağıdakilerden hangisi Fatih'in desimetre cinsinden yürüdüğü mesafenin çözümlenmiş hali olabilir diyor. Şimdi buradan taşı attı ve birinci e, içteki en içteki merkezden geçecek şekilde üçüncü Merkeze geldiğini söylüyor. O zaman şu aradaki uzunluk kadar yürümüş olacak. Bakın sayıyoruz. on beş, otuz, kırk beş, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz otuz beş santimetre ile yüz elli santimetre arasında olacak. Bakın yüz otuz beş ile yüz elli santimetreyi hemen desimetreye çeviriyoruz. Bir basamak yukarıya çıktığı için bu on üç buçuk desimetre, bu ise on beş desimetre olacak. Şimdi hemen şıklara baktığımızda bakın bu on üç virgül dört desimetre, bu değil. B şıkkına baktığımızda yüz yirmi virgül on iki virgül dört, bu da değil bakın. Bu on dört tam, bakın on dört on üç buçuk ile on beş arasında aradığımız cevap C. Bir de buna bakıyoruz. Bu zaten beş virgül bir, bu da değil. O zaman aradığımız cevap C seçeneği olmuş olacak. Evet, dördüncü soruda bakın aşağıda verilen eşit kollu terazi üzerine yan tarafta gram cinsinden kütleleri verilen cisimler konulmuştur. Terazinin her iki tarafında kütlelerin eşit olup dengede durabilmesi için sol kefeye kaç adet daha üçgen şeklinde ağırlık konulmaktadır diye soruyor. Bakın burada bu iki üzeri on dört, bu da iki üzeri on dört. O zaman bunları toplarsak iki çarpı iki üzeri on dört olur. Burası ise iki üzeri beş çarpı iki üzeri on dört. Burası ise altı çarpı iki üzeri on üç. Bakın şu altıyı ben üç çarpı iki diye yazarsam o zaman burası beş çarpı iki üzeri on dört artı üç çarpı iki üzeri on dört olur. Şimdi burası iki tane iki üzeri on dörde kaç tane daha diyor üçgen eklenirse burası da sekiz çarpı iki üzeri on dört olur. Bakın x'i bulmak için o zaman iki çarpı iki üzeri on dördü buradan çıkarmamız gerekiyor. sekizden iki çıkarsa altı çarpı iki üzeri on dört olur. Bu iki üzeri on dört zaten üçgeni ifade ettiği için demek ki altı tane sol kefeye üçgen koyarsak terazi dengede olmuş olur. Evet, gelelim beşinci soruya. Bakın yukarıda milimetre cinsinden uzunlukları verilen dikdörtgenli kartonlar görülmektedir. Bu kartonlar üç çarpı iki üzeri yedi milimetre kısımları üst üste gelecek şekilde. Yani şurası üç çarpı iki üzeri yediymiş sevgili öğrenciler. Kısa kenarları boyunca aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Buna göre oluşan son durumda oluşan dikdörtgenin alanını soruyor. Bakın burası da iki üzeri beş. Şimdi şunun şöylece tamamı beş çarpı iki üzeri yedi ise o zaman beş çarpı iki üzeri yediden üç çarpı iki üzeri yediyi çıkarırsak şurası iki çarpı iki üzeri yedi diyebiliriz. Bakın bunun şu kısmı da yedi çarpı iki üzeri sekizmiş. Şurası üç çarpı iki üzeri yedi ise o zaman şu uzunluğu bulmak için de sevgili öğrenciler yedi çarpı iki üzeri sekizden üç çarpı iki üzeri yediyi çıkarmamız gerekiyor. Bakın üstler aynı değil. Buradan bir tane ikiyi buraya verirsek on dört çarpı iki üzeri yediden üç çarpı iki üzeri yediyi çıkarırsak şuranın uzunluğu da on bir çarpı iki üzeri yedi olacak. Şimdi bura on bir, burası üç, on dört, iki de burası on altı çarpı iki üzeri yedi uzun kenarımız. E, kısa kenarımız da iki üzeri beş. Bakın bunların hepsinin tabanını iki yaparsam bu iki üzeri dört, bu iki üzeri yedi, bu da iki üzeri beş. Üstleri topladığımızda bu oluşan son dikdörtgenin alanı iki üzeri on altı ile B seçeneği olmuş olacak. Gelelim altıncı soruya. Bakın içi buğday dolu olan iki konteynerden birisinde yirmi yedi üzeri beş, diğerinde dokuz üzeri dokuz kilogram buğday bulunmaktadır. Özdeş kamyonlar ile taşınacaktır. Birinci konteynerde bulunan buğdayların tamamı en az iki yüz kırk üç seferde taşınabildiğine göre diyor. İkinci konteynerde bulunan buğdaylar en az kaç seferde taşınabilir? Yani biz burada bir kamyonun ağırlığını ya da taşıdığı yükü bulmak için bakın iki yüz kırk üç seferde taşınıyorsa yirmi yedi üzeri beşi iki yüz kırk üçe bölerek bir kamyonun kapasitesini bulabiliriz. Bunu üçün üçüncü kuvvetinin beşinci kuvveti dersem üçün on beşinci kuvveti, iki yüz kırk üçte üçün beşinci kuvveti olmuş oluyor. on beş yukarıya eksi beş olarak, e, e, artı beş eksi beş olarak geçer. O zaman bir kamyonun taşıdığı ağırlık üç üzeri on olur. Şimdi bu üç üzeri onu da buradaki dokuz üzeri dokuza, yani yine bu üçün bir kuvveti olacak. Bakın ikinci kuvvetinin dokuzuncu kuvvetinden ikinin üçün on sekizinci kuvvetini üçün onuncu kuvvetine böleceğiz. Artı on eksi on olarak çıkar. Bu sorunun cevabı üç üzeri sekiz seferle en az taşımış olurlar. İkinci soru, Ayten bir sayının A üzeri B şeklinde yazılabilecek tüm durumları yazdıktan sonra her yazdığı üslü sayı için A artı B toplamını oluşturmaktadır. Mesela on altıyı örnek vermiş. iki üzeri dört, dört üzeri iki, eksi iki üzeri dört, eksi dört üzeri iki ve on altı üzeri bir şeklinde yazılıyor. Bakın bunların taban ve üstlerini toplayarak sayıları elde etmiş. Bize diyor ki altmış dört sayısını seçerse o zaman altmış dördün birinci kuvveti olur. sekizin ikinci kuvveti olur.
Çift kuvveti olduğu için eksi sekizin de ikinci kuvveti olur. dördün üçüncü kuvveti olur. ikinin altıncı kuvveti olur. Bir de eksi ikinin altıncı kuvveti olur. Bakın bu ikisini topladığımızda altmış beş. Bu ikisini topladığımızda on. Bu ikisini topladığımızda eksi altı, yedi, sekiz ve dört sayılarını elde edebiliriz. Şimdi diyor ki bunları sayı doğrusu üzerinde işaretlerse iki farklı sayı arasındaki fark aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. Bakın sekiz ile yediyi alırsak sekiz ile yedi arasındaki fark bir olabilir. on ile sekizi alırsak ondan sekizi çıkardığımızda aradaki fark iki de olabilir. dörtten eksi altıyı çıkardığımızda bakın eksi eksi altı burada artı altıya dönüşüyor. Aradaki fark onda olabilir ama aradaki fark beş olamaz. O yüzden aradığımız cevap C seçeneği olacak. Sekizinci soru, aşağıda verilen tabloda bir ürünün iki adetinin alış ve satış fiyatının T L cinsinden çözümlenmiş hali verilmiş. Buna göre bu ürünün bir adetinden elde edilen karın T L cinsinden çözümlenmiş halini soruyor. Bakın önce alış miktarını bulalım. Yüzler basamağı bir, onlar basamağı dört, birler basamağı bir, onda birler basamağı üç. Burada ise yüzler basamağı bir, onlar basamağı beş, birler basamağı altı, onda birler basamağı yok, yüzde birler basamağı sekiz. O zaman ben yüz elli altı tam yüzde yüz elli, yüzde sekizden yüz kırk bir tam onda üçü çıkarırsam iki ürünün karını bulmuş olacağım. Bakın bura çok önemli. beşten, beşten bir çıktı dört. Burada da bir. Bu iki ürünün karı. Bakın bize bir adetin soruyor. O zaman bunu bir de ikiye böleceğiz. yedi kere var on dört, sıfır, sıfır virgüllü kısma geçtim. O zaman buraya virgül atıyorum. üç kere var altı, on sekizde de dokuz kere var. Yani yedi tam yüzde otuz dokuz olacak. Şıklara baktığımızda bakın burası yedi tam, burası da yüzde otuz dokuzda aradığımız cevap A seçeneği olmuş olacak. Evet, geldik dokuzuncu soruya. Bakın bir sayının yüzde yirmi beş fazlasını bulmak için aynı sayıyı bir tam yüzde yirmi beş ile çarpmak gerekir diyor. Yani bu aslında yüz yirmi beş bölü yüz, yirmi beş ile de sadeleştirirsek beş bölü dört ile çarpmak demektir. Şimdi A şehrinden B şehrine yolculuğun kilometre cinsinden üç eş parçaya bölen bir araç parçaların her birinin hızını bir önceki parçaya göre yüzde yirmi beş arttırmış. Yani, yani beş bölü dört oranında arttırmış.
Bu araç üçüncü bölümü sabit hızla saatte bu kadar santimetre, bakın yol giderek tamamladığına göre birinci bölümdeki sabit hızını kilometre bölü saat olarak soruyor bize. Şimdi burasından buraya geldiğinde beş bölü dört artar. Buradan da buraya geldiğinde bir beş bölü dört daha artarsa aslında burası yirmi beş bölü on altı artmış olur. Yani beşin ikinci kuvvetiyle ikinin dördüncü kuvveti kadar. Şimdi o zaman ben beş üzeri altı çarpı iki üzeri dokuzu bu sayıya bölmem gerekiyor. E bölmede ters çevrilip çarpılıyordu. O zaman iki üzeri dördü yukarıya, beş üzeri ikiyi de aşağıya alırsam bakın altıdan iki çıkarsa dört, beş üzeri dört, dokuz ile dördün toplamı da iki üzeri on üç ama bu santimetre olmuş olur. Şimdi biz bunu bir de ne yapacağız? Kilometreye çevireceğiz. Sevgili öğrenciler, santimetreden metreye iki basamak yukarıya çıkıyoruz. Metreden kilometreye de üç basamak, yani toplam beş basamak yukarıya çıkıyoruz. Yani on üzeri beşe bölmemiz gerekiyor. Bakın on üzeri beşi burada parçalarsak, şunu şöyle yazalım. on üzeri beşi de beş üzeri beş ve iki üzeri beş diye parçalarsak, bakın dörtten, beşten dört çıkarsa aşağıda bir tane beş kalır. Bu beşi de yukarıya alırsam iki üzeri sekiz bölü beş olmuş olur. iki üzeri sekiz iki yüz elli altıdır. O zaman ben burada iki yüz elli altıyı beşe böldüğümde bu mesafenin ne kadar kilometre olduğunu bulmuş olurum. Bakın beş kere beş yirmi beş. altıyı indirdim. altıda beş bir kere var. bir arttı. onda da beş iki defa olduğuna göre aradığımız cevap elli bir virgül iki olmuş olacak. Bakın elli bir virgül ikinin çözümlenmiş hali de D seçeneğinde olduğu için aradığımız cevap D olmuş olacak. Evet, geldik onuncu soruya. Bakın uzunluğu yüz altmış metreden az olan bir yola beyaz renkli bir boya ile uzunluğu iki üzeri dokuz santimetre olan özdeş şeritler çizilmiş. Şeritler arasındaki boşluk miktarı ise iki üzeri yedi santimetredir diyor. Yolun başında ve sonunda da şeritler olduğu bilinmektedir. Buna göre bu yola en fazla kaç adet şerit çizilmiştir diye soruyor. Şimdi biz şerit sayısına x dersek boşluk sayısı bunun bir eksiği olacaktır sevgili öğrenciler. Yani iki üzeri dokuzdan iki üzeri dokuzu da bu arada beş yüz on iki diyebiliriz. Yani beş yüz on iki ile x'in çarpımıyla biz x eksi bir, iki üzeri yedi de boşluk yüz yirmi sekiz çarpı x eksi biri çarptığımızda bu yüz altmış metreden az. Yani yüz altmış metreyi de santimetreye çevirirsek on altı binden az olmak zorunda. Bakın burada bunu dağıttığımız zaman denklem gibi oldu bakın. beş yüz on iki x artı yüz yirmi sekiz x eksi yüz yirmi sekiz on altı binden küçük bir sayı olmak zorunda. Bu ikisini topladığımızda altı yüz kırk x oluyor. Bu yüz yirmi sekizi buraya artı olarak atarsam yüz altmış bin yüz yirmi sekiz olmuş oluyor. Bakın şimdi bunu altı yüz kırka böldüğümüzde iki kere var bin iki yüz seksen. Bakın çıkarıyorum bir, ondan sekiz çıktı iki, beşten iki çıktı üç, sıfır. üç bin iki yüz yirmi on ikide de beş kere desek yani yirmi beşten fazla olacak. En fazla dedik yani yirmi beş küsür olacağı için en fazla yirmi beş tane şerit çizilmiş olabilir diyoruz. Evet bakın on birinci soru, yukarıda santimetre cinsinden uzunluğu verilen çubuk özdeş iki parçaya ayrıldıktan sonra parçalardan bir tanesi dört eş parçaya, diğeri de sekiz eş parçaya ayrılacaktır. Büyük parçalardan biri küçük parçalardan birinden kaç santimetre kısadır diye soruyor. Şimdi önce şunu ikinin bir kuvveti olarak yazalım bakın. ikinin üçüncü kuvvetinin on altıncı kuvveti dersek ikinin kırk sekizinci kuvveti. Şimdi ben ikinin kırk sekizinci kuvvetini ikiye böldüğümde her bir parçanın uzunluğu iki üzeri kırk yediye iki üzeri kırk yedi olacak. Bakın bunu dört eşit parçaya bölüyorum. Yani iki üzeri ikiye. Bunu da sekiz eş parçaya bölüyorum. Yani iki üzeri üçe bölersek bunun bir parçası iki üzeri kırk beş olacak. Bunun bir parçası ise iki üzeri kırk dört olacak. İşte bize bunların arasındaki farkı soruyor. iki üzeri kırk beşten iki üzeri kırk dördü çıkarabilmem için üstlerin aynı olması gerekiyor. Ben bunu iki çarpı iki üzeri kırk dört, bunu da katsayısı bir olduğu için bir çarpı iki üzeri kırk dört dersem bakın ikiden bir çıkarsa bir çarpı iki üzeri kırk dört fark olur aralarında. O yüzden aradığımız cevap C seçeneği olmuş olacak. Evet, on ikinci soru bakın bir grafik sorusu. E, grafikte bir teknoloji mağazasına bir aylık satış gelirleri verilmiş. Tablet satışından elde edilen gelir telefon ve bilgisayar satışından elde edilen gelirin aritmetik ortalamasına eşitmiş. Aritmetik ortalama neydi sevgili öğrenciler? Toplamlarını ne kadar sayı varsa ona bölmek. Bakın şimdi burada telefon ve bilgisayar satışından elde edilen geliri toplayacağız.
yedi çarpı üç üzeri sekiz ile beş çarpı üç üzeri yediyi toplayacağız. Çıkan sonucu da ikiye böldük mü aritmetik ortalamasını yani tablet satışından elde edilen geliri bulacağız. Bakın yine üstlerin aynı olması gerekiyor. O zaman ben buradan bir üçü yedinin yanına verirsem o zaman burada yedi kalır bakın. Burası yirmi bir, burası da beş. yirmi altı çarpı üç üzeri yedi bölü ikiden tabletten elde edilen gelir on üç çarpı üç üzeri yedi T L olmuş olur. Şimdi bir ay boyunca tabletten otuz dokuz adet satıldığına göre bir tabletin fiyatını soruyor. O zaman bunu otuz dokuza böleceğiz. Bakın on üç ile otuz dokuz sadeleşiyor. Burada üç kalıyor. Bu da üçün birinci kuvveti demektir. yediden de bir çıkarsa bir tabletin fiyatı üç üzeri altı ile B seçeneği olmuş olacak. Evet, geldik on üçüncü soruya. Yükseklikleri santimetre cinsinden yukarıda verilmiş olan kulübe ve binadan kulübenin üstünden binaya doğru basamak yükseklikleri eşit bir merdiven inşa edilmiştir diyor. Bu merdiven her bir basamağın yüksekliği otuz iki santimetre olduğuna göre merdiven kaç basamaklıdır diye soruyor. Bakın şuraya kadar yükseklikler zaten eşit. O zaman biz şu yüksekliği bulabilmek için, yani merdivenin yapıldığı yüksekliği bulmak için dokuz çarpı iki üzeri yediden altı çarpı iki üzeri beşi çıkarmamız gerekiyor. Bakın yine üstlerin aynı olması lazım. O zaman buraya iki tane ikiyi yani dördü veriyorum. iki üzeri beş oluyor. Bu da altı çarpı iki üzeri beş. Bakın dokuz kere dört otuz altı. otuz altıdan altı çıkarsa şu merdivenin yapıldığı yükseklik otuz çarpı iki üzeri beş olmak zorunda. Merdivenin yüksekliği otuz iki santimetreymiş. O zaman otuz çarpı iki üzeri beşi de otuz ikiye böleceğiz. Bakın iki üzeri beş de otuz ikidir. O zaman bunlar sadeleşir. O zaman merdiven sayısı otuz ile B seçeneği olmuş olur. Evet, geldik on dördüncü ve son sorumuza. sekiz yarışmacıdan oluşan bir engelli koşu yarışmasında dört yüz elli metrelik pistte başlangıç noktasına uzaklıkları metre cinsinden üçün pozitif tam sayı kuvvetli olacak şekilde engeller konulmuştur. Bu yarışmayı bitiremeden elenen üç yarışmacıdan birinci yarışmacı ilk engele, ikinci yarışmacı son engele, üçüncü yarışması ise ortadaki engele takılıp oyun dışı kalmıştır diyor.
Diğer yarışmacılar engellerin tamamını aşarak yarışmayı bitirmiştir. Buna göre yarışma tamamlandıktan sonra yarışmacıların tamamının takılmadan geçtiği engel sayılarının toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada kaç tane engel var? Önce onu bulalım. üçün pozitif tam sayı kuvvetleri olduğu için üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir ve iki yüz kırk üç. Yani toplamda beş tane engel var. Şimdi birinci yarışmacı ilk engele takıldıysa bu o zaman hiç engel atlayamadı. İkinci yarışmacı son engele takıldıysa dört tane engel atladı. Üçüncü yarışmacı ortadaki engeli takıldığı için iki tanesini atladı. Ama diğerleri hepsini atladığı için beş tane de engel olduğu için bakın bunlara beş, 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 beş diye yazıyoruz. Şimdi topluyoruz. beş kere beş yirmi beş, iki de burada yirmi yedi, dört de burada otuz bir tane engele takılmadan atlamış olacaklar. Böylece üslü sayılarla ilgili bir testi daha bitirmiş olduk. Bunları öncelikle kendiniz yapıp daha sonra yapamadığınız soruları videoyu devam ettirerek izleyip iyicenek öğrenebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.